Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. İdgam bahislerinden İdgam-ı Şemsiyye, diğer bir ifadeyle lam-ı tarifin idgamı konusuyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Öncelikle lam-ı tarif ne demek? Onu öğrenelim mi? Lam-ı tarif.
Evet.
Elif lam takısı diyoruz diğer bir ifadeyle. Önce görelim, işaretimizi görelim. Konumuz lam-ı tarif ve hükümleri. İdgam-ı şemsiyye. Bunların ilki. Ama öncelikle biz bu lam-ı tarif ne demek onu görelim. İşte burada elif ve lam var. Bu bir takıdır.
Evet.
Elif ve lam diyoruz ya, aslında bu hemzedir. Yani kelime içerisinde birazdan inşallah örneklerde göreceğiz veya ayeti kerime içerisinde her ne kadar biz isim olarak buna elif lam takısı desek de aslında bu hemzedir. Değil mi? Neden bunu başta gösteriyoruz? Bilgi vermeden önce. Şimdi lam-ı tarifi anlatacağız ya. Önce görelim bu lam-ı tarif yani elif lam takısı nasıl bir şey? Yani neyden oluşmuş? Elif ve lamdan oluşan bir takıdır bu.
Evet.
Şimdi kısaca bilgilerimizi verelim. Ardından idgam-ı şemsiyye yani lam-ı tarifin idgamı konusuyla dersimize devam edelim. Şimdi lam-ı tarif yani az önce görmüş olduğumuz bu elif lam takısı isimler üzerinde geliyor. İsimlere dahil olan bir takı bu. Tabi belirsiz olan bir ismi belirli bir hale çeviriyor, dönüştürüyor. O yüzden buna ne demişler? Lam-ı tarif demişler. Belirsiz olan bir şeyi belirliye dönüştürdüğü için buna lam-ı tarif demişler. Biz de buna tecvid ıstılahında ne diyoruz? Elif lam takısı diyoruz. Yani hem lam-ı tarifi kullanabiliriz hem de elif lam takısı da aynı zamanda diyebiliriz. Yani aynı şeyi ifade etmiş oluruz. Farklı bir şey söylemiyoruz burada. Hemze ve lamdan oluşur dedik. Şimdi buradaki hemze hemze-i vasıldır. Biz buna elif lam demişiz. Elif lam takısı diye meşhur olmuş. Aslında hemzedir ve hemze-i vasıldır. Yine birazdan örneklerde göreceğiz.
Yani kelimenin başında geldiği zaman asli harekesiyle okunur ama ondan önce harekeli bir harf geldiği zaman o hemze ne oluyor? Düşüyor. Dolayısıyla burada asıl olan nedir? Lam'dır.
Evet hocam.
Şimdi bu elif lam takısı kendisinden önceki harfe göre şöyle bir tarif daha yapmışlar. Kendisinden sonra gelen harflere göre ya idgam ya da izhar şeklinde okunur. Evet. Artık o harfle alakalı bir şey. Kendisinden sonra gelen harflere göre ya idgam edilir ya da ızhar edilerek okunur.
Evet.
Bu da bir bilgi. Tabii biz burada öncelikle neyi işleyeceğiz? İdgam-ı şemsiye olanı işleyeceğiz. Yani idgam olanı işleyeceğiz. Bu elif lam takısının kendisinden sonra gelen harfe nasıl katılıyor, değil mi? Evet. Onu göreceğiz. Haliyle burada yine bir şedde söz konusu var. Yani elif lam takısından sonraki gelen isme, değil mi? Biz bu harflerden sonra eğer bu harfler kendisinden sonra gelen harfe bitişiyorsa, idgam ediliyorsa biz buna ne diyoruz? İdgam-ı şemsiye. Yani lam-ı tarifin idgamı diyoruz. Haliyle o kelimeyi biz şeddeleyerek okuyoruz. Şimdi şurada artık takımızı öğrendik. Elif lam yani lam-ı tarif veya elif lam takısı işte bu. Elif ve lam'dan oluşuyor. Şimdi bir tarif yapalım. Tecvid ıstılahındaki tarifini yapalım ve ardından 14 tane harfimiz var.
Evet.
Şemsiye harfleri olarak isimlendirdiğimiz, inşallah onları göreceğiz. Elif lam takısından sonra birazdan göreceğimiz 14 harf gelirse bunun tecviddeki adı nedir? İdgamı şemsiyedir. Bir diğer ifadeyle lam-ı tarifin idgamı diyoruz. Unutmayalım, elif lam takısından sonra, elif lam takısından şu az önce görmüş olduğumuz işaret elif ve lam. Bu takıdan sonra şemsiye harflerinden biri gelirse artık o idgamı şemsiye olur ve aynı zamanda biz o kelimeyi şeddeleyerek okuyoruz. Şimdi görelim harflerimizi. 14 tane şemsi harfler var. Onları görelim. Yani bu kuralın gerçekleşmesi için elif lam takısından sonra bu 14 harften bir tanesinin gelmesi gerekiyor.
Evet.
Değil mi? Şimdi bakalım. T harfi, T, F, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Lam ve Nun harfi. İşte bu 14 harf şemsi harflerdir diyoruz. Elif lam takısından sonra lam-ı tariften sonra bu 14 harften bir tanesi gelirse ne olur? İdgamı şemsiye olur.
Yine bir beytimiz var. Bu 14 tane harfin kolay ezberlenmesi açısından bir beytimiz var. Aynı hatırlayalım, ihfada görmüştük değil mi? İzharda görmüştük. Diğer yandan idgam-ı mütekaribeyn, mütecaniseyn, yani bir takım konularda tecvid kurallarında bazı harflerin kolay ezberlenebilmesi açısından ne yapmışlar? Kıraat alimlerimiz bir beyt oluşturmuşlar. Bunu ezberlersek artık hangi kuralı işliyorsak, hangi konuyu ele alıyorsak o harflerin tanınması açısından çok faydalı olacaktır.
Evet.
Şimdi bakalım nasıl bir beyt bu? Tub, thümme, da', zenben, rama, zid, süm'aten, şim, sadra, dayfin, tabe, zannun, lehu, ni'am. İşte şu beyt içerisindeki her bir kelimenin ilk harfi nedir? Şemsi harflerden bir tanesidir. Tamamı değil. Sadece ilk harfler nedir? Şemsi harflerdir. Dolayısıyla elif lam takısından sonra, lam-ı tariften sonra şu az önce ifade etmiş olduğumuz 14 harften biri gelirse idgam-ı şemsiye olur.
Evet.
Yani lam-ı tarifin idgamı gerçekleşmiş olur. Şimdi bir bilgi daha verelim burada. Yine önemli. Örnek kelimelere geçmeden önce şemsi harflerden önce gelen lam harfi yazıldığı halde okunmuyor artık. Yazılıyor ama telaffuzda yok. Kendisinden sonraki şemsi harfe ne oluyor? Bir artık şedde konuyor. Ve biz o harfi ne yapıyoruz? İki kere okuyoruz. Şeddelemenin manası zaten buydu. Şimdi harflerimizi gördük zaten. Beyt olarak da işlemiş olduk. Bir kaidemiz daha var. Onu da inşallah hatırlatalım, öğrenelim. Ondan sonra örneklerimize geçelim. Şimdi artık aşinayız. Elif lam takısı burada. Elif lam takısından sonra gelen nun harfi, elif lam takısından sonra nun harfi gelirse ne olur? İdgam-ı şemsiye ve maal gunne olur. Değil mi?
Evet.
Şimdi biz bu nun harfinin özelliğinde, mahrecinde zaten bir gunne vardı. Burada da bir idgam gerçekleşiyor.
Evet.
Dolayısıyla eğer elif lam takısından sonra nun harfi gelirse idgam gerçekleştiği için o nun harfi ne oluyor? Şeddelenerek okunuyor değil mi?
Evet.
Biz orada şedde yapıyoruz. Haliyle şeddelenen harf nun olursa ne yapıyoruz? Bir gunnede yapıyoruz. Buna ne diyorlar? Gunneli idgamı şemsiye. Gunneli lam-ı tarifin idgamı deniliyor. İsim çok önemli değil burada. Önemli olan uygulamak.
Evet.
Bize düşen uygulamaktır. Bu sadece nun harfine özel bir durumdur.
Neden? Çünkü nun harfinin mahrecinde zaten gunne var.
Gunne vardı.
Ayrıca bir de idgam var burada. İdgam olduğu için de ne yapıyoruz? Biz böyle durumlarda elif lam takısından sonra gelen şeddeli olan nun harfinde o kelimeyi okurken, nunu okurken 1,5 elif miktarı tutarak okuyoruz. Şimdi iki tane misal var. Vennâsi, bir de vennecmi. Bu iki kelimede ne olmuş? Önce kuralımızı hatırlayalım. Biz dedik ki elif lam takısından sonra şemsi harflerden biri gelirse ne olur? İdgam-ı şemsiye. Lam-ı tarifin idgamı olur. Bakıyoruz burada ne olmuş? İşte burada elif lam takısı var. Hemen ardından nun harfi gelmiş. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz? İdgam yapıyoruz. Evet, idgam-ı şemsiye oluyor ve bunu okurken 1,5 elif miktarı da tutarak okuyoruz. Bir daha okuyalım. Vennâsi, vennâsi, vennâsi değil mi?
Evet.
Burun boşluğundan gelen bir sesle geniz gunne değil mi? Neydi? Gunne ne demekti? Genizden gelen bir sesti. Dolayısıyla biz de bu şekilde okuyoruz. Vennâsi, vennâsi. Sizden dinleyelim.
Vennâsi.
Evet, acele etmeden 1,5 elif miktarı ve vav'da dudaklar önde. Vennâsi. Dinleyelim.
Vennâsi.
Evet, bir diğer kelimemiz vennecmi. Vennecmi. Okuyalım, sizden dinleyelim.
Vennecmi.
Evet, 1,5 elif miktarı tuttuk. Bu unutmayalım, nun harfine özel bir durum. Bir de diğer bir kuralımız, elif lam takısından sonra gelen nun harfinin dışındaki harflerden biri gelirse o zaman da idgam-ı şemsiye ve bilahunne olur. Değil mi?
Evet.
Yani bilahunne ne demekti?
Gunnesiz.
Evet, gunnesiz idgam. Yine idgam-ı şemsiye kuralımız yerinde ama ayrıca nun harfi olmadığı için, nun harfinin dışında başka bir harf olduğu için ne yapıyoruz? Herhangi bir gunne yapmıyoruz. Gunne yapmadan okuyoruz. Görelim kelimelerimizi. Birinci kelimemiz vettini. Vettini. Değil mi? Ne yaptık?
Evet.
İdgam yaptık. İşte burada elif lam takısından sonra şemsi harflerden T harfi gelmiş. Dolayısıyla idgam gerçekleşiyor. Okurken bila gunne, yani gunnesiz bir şekilde okuyoruz. Vettini. Vettini. Değil mi? Herhangi bir tutma yapmadık. Sizden dinleyelim bir de.
Vettini.
Bir daha.
Vettini.
Evet, tutmuyoruz değil mi?
Evet.
Sadece şeddeleyerek okuduk ve geçtik. Diğer bir kelime eşşemsu. Eşşemsu. Burada ne olmuş? Yine elif lam takısından sonra Şemsi harflerden şin harfi gelmiş. Dolayısıyla idgam gerçekleşiyor ama herhangi bir gunne söz konusu değil. Burada da yapmıyoruz. Gunne olabilmesi için nun harfinin olması şart. Nun harfi yoksa o zaman gunne de yapmıyoruz. Eşşemsu, eşşemsu. Sadece ne yaptık? Şeddeleyerek okuduk ve geçtik. Diğer bir kelimemiz Er-Rahmanu, Er-Rahmanu, Er-Rah değil mi? Herhangi bir gunne söz konusu yine değil. Elif lam takısından sonra işte şurada görüldüğü üzere ne olmuş? Şeddeli bir ra harfi gelmiş. Nun olmadığı için gunne de yapmıyoruz. Normal sadece şeddeleyerek okuyup geçiyoruz. Er-Rahmanu, Er-Rahmanu. Sizden dinleyelim.
Er-Rahmanu.
Bir daha.
Er-Rahmanu.
Evet, şeddeledik ve geçtik. Bu kadar. İşte bu tecvid kuralında biz buna ne diyoruz? İdgamı şemsiye. Yani lam-ı tarifin idgamı. Şimdi şöyle bir soru sorulabilir. Ya biz buna idgam-ı şemsiye mi diyeceğiz? Lam-ı tarifin idgamı mı diyeceğiz? Şimdi kitaplara bakıldığında şöyle bir bilgi var. Aynı kuraldan bahsediyoruz. Sadece bir terim değişikliği var değil mi? Yani idgam-ı şemsiye veyahut da lam-ı tarifin idgamı. Aynı şey ama lam-ı tarifin idgamı diye isimlendirmek hükümlerle alakalı, hükümlere taalluk eden bazı meseleler var. Biz onlara girmiyoruz.
Evet.
Ama lam-ı tarifin idgamı demek daha doğru olacaktır. Hem kısalık açısından hem de hükümlere taalluğu açısından biz ne diyoruz? Böyle durumlarda yani elif lam takısından sonra şemsi harflerden biri geldiği zaman diyoruz ki biz burada lam-ı tarifin idgamı vardır.
Evet.
İnşallah ilerleyen derslerimizde Sure-i Celilelerde tecvid tahlil yapacağız. Oralarda daha detaylıca görmüş olacağız. Şimdi gelelim yine ayeti kerime içerisindeki kelimelerimize, yine burada kuralımızı tatbik edeceğiz. Lam-ı tarifin idgamını, idgamı şemsiye, diğer bir ifadeyle lam-ı tarifin idgamı. Biz bu dilimizi bu şekilde alıştırırsak Kur'an-ı Kerim okurken böyle yerlere geldiğimizde hemen diyeceğiz ki lam-ı tarifin idgamı. Burada ne var? Evet, elif lam takısının idgamı var. Unutmayalım ama telaffuzda artık elif lam yok ama yazılışta var. Biz onu telaffuz ederken, bu kelimeyi okurken elif lam takısını artık telaffuz etmiyoruz. Ama yazılışta vardır. Şimdi veşşemsi, Buradaki elif dedik ki hemzedir, hemze-i vasıldır. Ne demiştik dersimizin başında? Ondan önce harekeli bir harf gelirse ne olur? O hemze düşer. Dolayısıyla burada ne oldu? Vav harfi geldi ve buradaki elif lam, elif yani hemze ne oldu? Düştü. Burada asıl olan nedir? Lamdır. Asıl olan lamın idgamıdır diyor. Şimdi okuyalım. Veşşemsi. Veşşemsi. Evet. Ne oldu burada? Elif lam takısından sonra şemsi harflerden şin geldi. Dolayısıyla biz burada ne yaptık? Bu elif lam takısını kendisinden sonra gelen şin harfine idgam ettik. Evet. Ve şin harfini haliyle şeddeleyerek okuduk. Ama burada bir kuralımız daha var. O da neydi? Gunnesiz idgam. Değil mi? Bila gunne. Neden? Çünkü nun harfi yok. Nun harfi olsaydı ne diyecektik ona? Gunneli idgamı şemsiye diyecektik. Ama nun dışı bir harf olduğu için gunnesiz idgamı şemsiye diyoruz. Diğer bir kelimemiz vettini. Vettini. Acele etmiyoruz. Yine burada vav var. Ondan önce elif lam takımız burada. Dedik ki buradaki hemze vasıldır. İşte burada yine vav gelmiş, harekelidir. Ve ne yaptık? Direkt T'yi şeddeli bir şekilde okuduk. Yani elif lam.
O vav gelmeseydi hocam peki nasıl okuyacaktık?
Nasıl?
Vav gelmeseydi, yani orada vav olmasaydı.
Vav olmasaydı, eğer bir kelimenin başında biz bu hemzeyi görecek olsaydık o zaman harekeli gelecekti. Değil mi? Ki bazı kelimeler var. Harekeyle geliyor, harekesiyle geliyor. Hemze-i vasıl geçiş esnasında düşüyorsa o elifin, o hemzenin harekesi bu hemze-i vasıldır. Değil mi?
Evet.
Ha burada ne olmuş? Düşmüş. Vetti ve vettini. Ne oldu? Buradaki idgam, elif lam takısı T harfine idgam edildi ve idgam-ı şemsiye yani lam-ı tarifin idgamı oldu. Şeddeleyerek okuyoruz ama tutmadan okuyoruz. Değil mi?
Evet.
Başka bir kelime ve minen nasi ve minen nasi. Neden bu kadar tuttuk? Çünkü
Bunu ne yapmamız gerekiyor?
evet, nun harfi geldi. Dolayısıyla biz ne demiştik? Elif lam takısından sonra şemsi harflerden nun gelirse nunun bir özelliğidir bu. Özel bir durumdur demiştik. Yine burada 1,5 elif miktarı tutarak okuyoruz. Kuralımız elif lam takısından sonra nun harfi gelmiş. Dolayısıyla idgam ettik ve nunu şeddeli bir şekilde 1,5 elif miktarı gunneli bir sesle okuduk.
Evet.
Diğer bir misal.
Ven necmi. Yine ne yaptık? Nun geldi ve 1,5 elif miktarı tutarak okuduk.
Evet.
Burada ne var denildiğinde ne diyoruz?
İdgam-ı şemsiye ma'al gunne.
Evet, idgam-ı şemsiye me'al gunne. Neden? Çünkü nun harfi var, değil mi? İşte burada yine elif lam takısı ne oldu? Kendisinden sonra gelen nun harfine idgam edildi. Ve 1,5 elif miktarı tutarak okumuş olduk. Diğer bir kelime ven nazi'ati, ven nazi'ati. Evet, burada ne oldu yine? Elif lam takısı kendisinden sonra gelen nun harfine idgam edildi ve yine burada biz 1,5 elif miktarı tutarak okuduk. Neden? Çünkü burada idgam-ı şemsiye ma'al gunne var. Veyahut da gunneli idgam-ı şemsiye de diyebiliriz buna.
Evet.
Tabi lam-ı tarifin idgamı, artık buna da alışalım. Çünkü ilerleyen derslerimizde ayeti kerimelerde, sure-i celilelerde tecvid tahlili yaparken böyle isimlendireceğiz. Lam-ı tarifin idgamı. Son kelimemiz vezzeytuni, vezzeytuni. Evet, burada yine ne oldu? Elif lam takısını görüyoruz. Lam-ı tarif diğer bir adı. Kendisinden sonra gelen Z harfine ki şemsi harflerden olan Z harfine idgam edildi.
Evet.
Ve haliyle biz burada tutmadan, gunne yapmadan ne yaptık? Şeddeleyerek, okuyarak geçtik.
Evet.
Vezzeytuni, vezzeytuni değil mi? Unutmayalım, elif lam takısındaki başta her ne kadar biz ona elif lam desek de baştaki hemzedir. Hemzeyi vasıldır. Kendisinden önce harekeli bir harf geldiğinde telaffuz anında düşer ama yazılışta yine vardır. Yazılır, sadece telaffuzla biz onu artık söylemiyoruz. Neden? Çünkü idgamdan dolayı. Buradaki elif lam takısı kendisinden sonraki şemsi harflerden olan Z'ye idgam edildiği için bu şekilde okuyoruz. Vezzeytuni. Bir diğer meselede vav harfini unutmayalım. Her zaman dudaklar önde. Vez. Geçiş esnasında da ne yapıyoruz? Buradaki harekemiz fetha olduğu için haliyle dudaklarımızı yine geri çekiyoruz. Vez, vez değil mi? Vezzeytuni, vezzeytuni. Keskin bir harf olduğu için de ayrıca o kuralımızı da gerçekleştiriyoruz. Böylelikle lam-ı tarifin hükümlerinden İdgam-ı şemsiyye yani lam-ı tarifin idgamı konusunu bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde lam-ı tarifin ızharı konusunu ele alacağız.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nef'akumullahu nef'an mubina.